Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Brawl Stars kutu açılımı oynayacağız. İlk önce bir hesabımı göstereyim, sonra ilk önce iki tane eski hesabımız var. Bir tanesini gösteriyorum. Sonra öbürüne geçiyoruz. Fake hesap gene gösteriyorum. Bir dakika. Ay, kulaklığı takacağım diye. Arkadaşlar, özür dilerim, kulaklık taktım. Şimdi sizinle video çekeceğim. İlk önce size bu hesabımı göstereyim. Bunu var, bu var. Her şey var yani. Bütün karakterler var bunda. Yani bu şey gerçek Brawl Stars değil. Şimdi kaçmış 20. Ne yapıyorsun? Nasıl gelmiş? Bakın şimdi rol yapıyorum. Çift tane döndürüyorum. 50 elmas gelsin. Aha. 50, 50, hayır. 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 Yuvarlay. Bakın. Duru tut. 32 32. Yeriniz var. Geldiniz. Geldiniz. Bakın burada cini biraz değişik. Arkamdan ay, arkamdan ay, arkamdan olur. Gerçek Brawl Stars'ımı gösteriyorum. Söylemeyin.
Size bir şarkı söylüyorum. Şarkıyı dinleyin. Acaba hangi şarkı? Re si si re si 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 re mi re si do la la do la la do la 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 do re la si sol sol. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüreğim nerede? Bakın Max. <laughs> Bakın kaç kupadayım. Badadadadam. Bakın bu şeye Dynamike aldım. Arkamda ne var? 300. Dıdıt. Dıdıt dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Max to the light man. Bless your heart. Hadi oynayalım, başlayalım. Artık sıkılmaya başladım. Piper, pembe Piper, pembe Piper. Arkadaşlar, bir sese gel sanmayın. Ben sadece öylesine sese gel çocuk koydum. Yani. Koyulmaz mı? Koyulmaz mı ulan? Ulan oğlum. Koyulmaz mı? Koyulmaz mı? Koyulmaz mı? Aa, kaçın. Pembe Piper. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar, beni duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz değil mi? Tamam. Güzel o zaman. Tamam. Aha. Kommt, kommt, kommt. Komit, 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 komit. Emma. Komit, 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 komit. Tamam. Eksi yedik. Ben biliyordum, ben biliyordum. Olamaz, olamaz. Arkadaşlar, sadece bunu kullanmamıza gerek yok. Savaş topu da var. Ödül avı da var. İlk önce çift hesaplaşma. Hangi karakterle girelim diyorsunuz da Max'le girelim. Max daha iyi.
Hadi. Bu kim ben? Ne? Bir dakika, ben okuyabiliyorum. N, N, B, R. Ne, ne, B, R. Ne biçim bir atsa. Allah me, Allah me, nasat mi, nakaş mi? Benim adım kaş, sizin adın daş, nana bata baş, da daş, da nanaş. Ninaş gibisi yok, adam olun artık artık şekil yok. Şekil yapmayın sakın, şekil yapmayın sakın. Burası burası, burası, bata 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 bata. Yaz bir kenara koy, kapa kenara koy. S 3. Arkadaşlar, çok yoruldum. Artık uyumam lazım. Bay bay size. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. 15 tatilleriniz iyi ki güzel geçmiştir. 15 tatilleriniz güzel geçiyordur.